Gidip kendime bir yemek hazırlayayım. Aslında dolapta yemekler varmış. Bunlardan yiyelim bakalım. Dolapta kapatalım. Bir tane de kola aldım. Tamam. Oturayım da şöyle yiyeyim. Nım nım. Şimdi kolamı da içeyim. İçtik hemen. Kapımda biri var. Of, ezik beni evine alsın. Sera sevmek de mi suç oldu? Neyse denizde biraz yüzeyim. Yüzemiyorum ki de. Üf, ne yapacağım ben? Buralarım da çok sıkışık. Neyse gidip bir iş bulayım. Artık bu seracılık yapamayacağız. Bir iş bulmam lazım. Yağmur da yağıyor zaten. Bir iş yapmamız lazım yani. Buraya çalışan arıyordunuz. Hala arıyor musunuz? Evet arıyoruz yavrum. Burada ben çalışmak istiyorum. Tamam. Geç bakalım çalış. Oh, bugün işler aşırı kesat ya. 3 tane satış yaptık bile. Neyse. Buradaki şeyleri de yiyebilirim. Milkshake'i içtik, şimdi çıkalım. Artık hava kararıyor. Şuradan gidip kardeşimi alayım. Kardeşim hadi bakalım. Hadi bakalım Mira. Hadi Miracığım gel. Okul nasıldı tatlım? Kötüydü. Ne oldu? Ben niye dalga geçip beni aşağıladı dahi. Aa, seni annemin yanına bırakayım ben. Ben artık sana bakamayacağım. Neden? <clears throat> Nedenini sonra <clears throat> açıklarım. Kardeşime ben bakabilseydim. Neyse gidip iş yerimi açayım. Şöyle. Beni neden kovuyorsunuz? Ben ne yaptım ki? Buradan bankadan para çalmışsın. Git buradan. Üf. Bu işlerde hiç kesat gitmedi. Selam. Burada çalışabilir miyim? Tabii ki çalışabilirsin. Bize bir çalışan arıyorduk. Peki. Bugün işler çok kesattı ya. Neyse gideyim. Aynı zamanda buradan da hemen bir silah almam lazım.
<laughs> Aslında başından beri bu bir roldü. Ben bir gizli ajanım. <laughs> Onlar bana bir şeyler yapabileceklerini sanıyorlar. Ama bu gizli ajan bir silah yanında taşıyabilir. Neyse gidip diğer silahları da alsam iyi olur. He. Silahların hepsi de güzelmiş ya. Şunlardan birini yanına alalım. Evet, şimdi gizli ajanlama devam edelim. İşten kovuldum. Sıkıntı yok. Bütün insanlara korku ve dehşet yayın. Şimdi büyüdüm ve gizli ajan oldum. Şimdi onlara bedelini ben göstereceğim. Burada çalışabilir miyim? Tabii ki tatlı kız. Ya çok çirkinsin. Keyfin bilir. Aa, uzak dur bizden. Şöyle ucunda takalım hemen. Burada bir araba var. Oh. Bu araba artık burada olmayacak. Neyse gidip gizli ajanlığımızı gidip polislere bunları anlatayım. Sonuçta gizli ajan. Memur bey ben geldim. Hoş geldin. Star otur bakalım. Biraz konuşalım. Oturmayayım oturmayayım. Zaten kısa söyleyeceklerim. Ne söyleyecektin? Bütün vurmak istediğiniz herkesi vurdum. Şehirdekiler artık benden korkuyor. Yani gidip ilk önce kafeci, sonra kütüphaneci, sonra da kuaförcü mü oldun? Doğru tahmin. Ve şehirdeki insanlara dehşet yaydım. Herkesin benden korkmasını sağladım. O kıza bir sihir vererek beni ablası gibi görmesini sağladım.
Ve sonra onu üzdüm. Gerçekten bütün istediklerimi yapmışsınız. Tabii ki sonra bu silahla bu silah kullanarak bütün insanlara korku dehşet vermeye başardım. Artık seracı olmama gerek kalmayacak.